Şöyle bir haber gelmiş. Ben bunları da vereyim dedim.
Heh.
Fenerbahçe Szymanski'yi on milyon euro üzerinde bir bonservis gündem e, göndermeye sıcak bakıyor. İsmail Yüksek, Yüksek'in satışı ise söz konusu değil demiş. Bu niye İsmail Yüksek'in satışı ile ilgili haberler çıktı Levent abi? Çünkü şu yüzden Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco'nun vazgeçilmezi İsmail Yüksek için İngiltere'den Brighton ve Almanya'dan Stuttgart gözlemcileri Beşiktaş tribününde olacakmış. Böyle bir haber gelmiş Levent abi.
Normal daha da çok teklifler gelecek.
Evet, izleyecekler.
Geçen sene de bunları hep anlattık. Daha da çok gelecek. Oynadıkça gelecek. Bu çocuğu geçen sene köreltti. Portekizli.
Aynen çok
Oynasa gelecek dedik. Daha da çok gelecek. Ona Marsilya teklifi geldiği zaman da aman gitme kardeşim dedik. İyi ki de gitmedi.
aynen.
on milyon euroya gidecekti. Fenerbahçe'de üzülecekti. Ona daha çok teklif gelecek. Daha milli takımdan gelecek, Avrupa'daki Fenerbahçe'den gelecek, ligdeki Fenerbahçe'den gelecek. Gelecek ona üstüne koya koya giden bir oyuncu. O yüzden gelecek bu. Bunlar kesmez Fenerbahçe'yi zaten.
Aynen.
Stuttgart, Brighton falan filan ufak kalır onlar.
Aynen abi. E, aynı gözlemciler Sarı lacivertlerden Sebastian Szymanski ise Fransız ve Alman ekipleri de takip edecekmiş. Yani yarın.
Bak belki Fenerbahçeli kardeşlerim bana kızar. Ben bu oyuncuya çok güveniyorum ve çok seviyorum.
Evet abi sen çok seviyorsun Szymanski'yi.
Muazzam bir oyuncu. Ritim bulmasını bekliyorum. O ritmi de golle bulur. İnşallah yarın girer golünü atar. Yani bu çocuk tam bir takım oyuncusu. Çok efendi, çok karakterli, çok çalışkan, çok takımdaşlığa önem veren bir karakter. Ee, inşallah taraftarımızın büyük bir çoğunluğuyla da arası düzelir.